Sessiz olun. Sessiz olun. Olun sessiz.
<laughs> Sen burada ne yapıyorsun?
Anne sessiz olun kimseye dedim.
Niye öyle diyorsun?
Çünkü her şey, her şey sessiz olsun sen sen di- diyorsun. Ama her şey sessiz olsun.
Ama sen insanları böyle rahatsız edemezsin.
İnsanlara diyorum ki her şey ne rahatsız olmasın. Her şey iyi olsun.
Gel. Hadi gel o zaman gel. Gel. Al sandalyeni. Ayıptır ayıp. İnsan böyle pencereden bağırır mı hiç?
Anne.
Hadi.
Ha?
Hadi.